Geliyor yaklaşmakta olan kanalından hepinize esenlikler. Steam'de yirmi bir Mart iki bin yirmi dört ve Epic Games'te de yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dörde dek sürecek bahar indirimi gelmişken ee biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Oyun alacakların aklını bulandırmadan G O tarzıyla videomuza geçelim. Star Wars Jedi Survivor. Star Wars evrenini seviyorum. Jedi olup ışın kılıcıyla geleni geçeni kesip biçeyim diyorsan aradığın oyun Star Wars Jedi Survivor'dır. En son çıkan Star Wars oyunu olarak da karşımıza çıkan oyun ilk çıktığında optimizasyon sorunları yaşamış olsa da şu anda biraz daha toparlanmış gözüküyor. Epic Games ağımda yüzde elli beş indirime girerek dokuz yüz kırk dört virgül doksan dokuz T L'ye düşmüş. Steam'de ise otuz bir virgül kırk dokuz dolara düşmüş. Epic'ten almanızı öneririm. Epic çöp, daha adam akıllı arayüzü yok diye yakınanlar kazıklanarak Steam'den alabilirler. Wild Hearts. Zamanında atalarım mamut avlamış. Ben de oyunda dev canavarları yok edip keyfime bakarım diyorsanız Epic Games ağımda yüzde altmış indirimle sekiz yüz otuz dokuz virgül doksan dokuz T L'ye düşmüş. Steam'de de yüzde altmış indirime girerek yirmi yedi virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Immortals of Aveum. Uçurumun kenarında kalmış bir dünyayı kurtarmak için seçkin savaşçı büyücülerin arasına katılıp büyülerinizle çöken dünyayı kurtarmak sizin elinizde. Büyü temasına ilgim var. Büyüleri silah gibi kullanmak on numara duruyor diyorsan Epic Games'te yüzde altmış indirimle yedi yüz on dokuz virgül doksan dokuz T L'ye düşüyor. Steam'de ise yirmi üç virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Dead Space. Uzayda beni bekleyen dehşetül vahşet yaratıkların olduğu Dead Space'i iyi yeniden yapalım diyerek giriştiği projeyi ellerine yüzlerine bulaştırmadan başarılı bir biçimde çıkardılar. Dead Space'in üzerine koyarak iyi bir yeniden yapım yapmışlar. Uzayda geçsin, korka korka oynamak istiyorum diyorsan Dead Space Epic Games'te yüzde altmış indirim ile yedi yüz on dokuz virgül doksan dokuz T L'ye düşüyor. Steam'de ise yirmi üç virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Alan Wake iki. İlk oyunun üzerine Remedy dehşet bir düzey atlatması yaşatarak aksiyon, macera ve korkuyu eşsiz bir biçimde harmanlayarak biz oyuncularla buluşturuyor. Remedy firmasını severim. Genel olarak oyunları iyidir. Alan Wake bire göre çağ atlamışlar. Alan Wake karakterimiz bir korku yazarı olarak karşımıza çıkıyor. Bu oyunda hem Saga Anderson adında bir dedektifi hem de Alan Wake'i canlandırıyoruz. Epic Games'te yüzde yirmi indirim ile yedi yüz yirmi dokuz virgül altmış T L'ye düşüyor. Şu anlık Epic Games'e özel çıkış sergilediği için Steam'de bulunmuyor. Mortal Kombat bir. Bir dövüş oyunu klasiği olan Mortal Kombat serisinin son çıkan oyunu olarak karşımıza çıkan oyun seriyi yeniden başlatıyor. Görselliğiyle, dövüş sistemiyle oldukça beğeni alan oyunu dövüş oyunu sevdalısı olsanız da olmasanız da kesinlikle deneyimlemelisiniz. Epic Games'te yüzde kırk indirim ile yedi yüz on dokuz virgül kırk T L'ye düşüyor. Steam'de ise kırk bir virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Avatar Frontiers of Pandora. Ubisoft'un sürekli aynı oyunları yapmasını seviyorsanız, Far Cry için kurşun atar kurşun yerim diyorsanız, Avatar evrenine de üç aşağı beş yukarı hakimseniz Far Cry ile Avatar tam size göre bir oyun. Epic Games'e özel olarak çıkan oyun yüzde kırk indirim ile yedi yüz on dokuz virgül kırk T L'ye düşüyor. Hogwarts Legacy. Harry Potter evreninde geçen adam akıllı tek oyun olabilir. Harry Potter evrenine ve büyülere ilginiz varsa sizi yeterince memnun bırakacak bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Epic Games'te yüzde elli indirim ile beş yüz kırk dokuz virgül elli T L'ye düşüyor. Steam'de ise yirmi dokuz virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Red Dead Redemption iki. Cowboy temasını işleyen görselliğiyle, oynanışıyla, atmosferiyle daha iyi bir alternatif bulunmayan on numara beş yıldız oyundur. Alın saatlerinizi gömün, geçin. Rockstar Games'in en iyi yaptığı işlerden biridir. Epic Games'te yüzde altmış yedi indirim ile dört yüz doksan dört virgül altmış yedi T L'ye düşüyor. Steam'de ise on dokuz virgül yetmiş dokuz dolara düşüyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi son yıllarda çıkmış optimizasyon sorunları nedeniyle başta yerden yere vurulsa da C D Projekt Red oyunu toparlayıp istenilen kaliteye ulaştırmaya başarmıştır. Görselliğiyle, atmosferiyle, kurgusuyla ve yeni gelen eklentileriyle oyun bambaşka bir düzeye ulaşma adında emin adımlarla ilerlemektedir. Pişman olmayacağınız oyunlardandır. Epic Games'te yüzde elli indirim ile dört yüz doksan dokuz virgül elli T L'ye düşüyor. Steam'de ise yirmi iki virgül kırk dokuz dolara düşüyor. Prince of Persia The Lost Crown, Ubisoft'un son dönemde çıkardığı en özgün iş olabilir. Kopyala yapıştır oyunlarından vazgeçip yeni bir şeyler denediği en güncel oyun olarak karşımıza çıkan Prince of Persia The Lost Crown oldukça beğenildi. Hep öyle yeniliklere açık olup yeni şeyler denesene keşke Ubisoft. Yalnızca Epic Games'te bulunan oyun yüzde kırk indirim ile beş yüz dokuz virgül kırk T L'ye düşüyor. F C yirmi dört FIFA adını değiştirdikten sonra çıkan E A'in yaptığı futbol oyunudur. Günümüzde en iyi futbol oyunu diye düşünüyorum ki ben PES'çi biri olarak bunu söylüyorum. Konami PES'in içine etti. E A de FIFA'nın içine ediyor olsa da alternatifi olmayınca insanlar her yıl almaya devam ediyor. FIFA'cıysan al oyna işte kardeşim. Epic Games'te yüzde seksen indirim ile dört yüz on dokuz virgül doksan dokuz T L'ye düşüyor. Steam'de ise on üç virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Mass Effect Legendary Edition. Efsane Mass Effect üçlemesinin günümüz grafikleri için yeniden düzenlenmiş sürümüdür. Bilim kurgu türü sizin için apayrı bir konumdaysa bu indirimde kesinlikle alınacak oyunlardan. Epic Games'te yüzde seksen beş indirim ile iki yüz altmış dokuz virgül doksan dokuz T L'ye düşüyor. Steam'de ise sekiz virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Mafia Definitive Edition, Mafia iki Definitive Edition, Mafia üç Definitive Edition. Oyun sektöründe pek de alternatifi bulunmayan mafya kültürünün en iyi oyunları olarak karşımıza çıkan üç oyunu kesinlikle alın. üçüncü oyun eleştirilerin tokat manyağı olsa da siz alarak deneyimleyin derim. Epic Games'te fiyatları şu şekildedir. Mafia Definitive Edition yüzde yetmiş beş indirim ile altmış dört virgül yetmiş beş T L'ye düşüyor. Mafia iki Definitive Edition yüzde altmış yedi indirim ile altmış beş virgül altmış yedi T L'ye düşüyor. Mafia üç Definitive Edition yüzde altmış yedi indirim ile altmış beş virgül altmış yedi T L'ye düşüyor. Steam'de fiyatları ise şu şekildedir. Mafia Definitive Edition dokuz virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Mafia iki Definitive Edition dokuz virgül seksen dokuz dolara düşüyor. Mafia üç Definitive Edition'da dokuz virgül seksen dokuz dolara düşüyor. Arkham üçlemesi, Arkham Asylum, Arkham City, Arkham Knight. Rocksteady'nin süper kahraman oyunlarına ayrı bir bakış açısı getirmesiyle en iyi Batman oyunlarını günümüzde bile hala anıyoruz. Gerçekten eşsiz işler başarmışlardı. Sonradan Warner Bros'un servis oyunu takıntısına Suicide Squad Kill the Justice League oyununu çıkarıp tüm işin içine edene dek Arkham Asylum, Arkham City, Arkham Knight oyunlarını kesinlikle alın. Kanalımda Batman oyunlarına hangi sırayla başlamanız gerektiğiyle ilgili shorts videom da var. Sağ üstten kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Epic Games'te Arkham Asylum yüzde yetmiş beş indirimle yedi virgül yetmiş beş T L'ye düşüyor. Arkham City de yedi virgül yetmiş beş T L'ye düşüyor. Arkham Knight ise yüzde seksen indirim ile on bir virgül seksen T L'ye düşüyor. Steam'de ise koleksiyon paketi olarak daha uyguna üç oyunu alabilirsiniz. Onun fiyatı da yüzde seksen beş indirim ile sekiz virgül doksan dokuz dolara düşüyor. Az ve öz oyunları sizler için derleyip önerdim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Ne aradığını bilenlerin uğrak noktasındaydınız.